Lösemili çocuklar için sosyal sorumluluk kampanyası başlatan Şerife Gürdal, kendi oğlunun önceden lösemi hastası olduğunu, diğer lösemi hastalığı olan çocuklara da bir umut olma düşüncesiyle bu kampanyaya giriştiklerini belirtti.
Kendi oğlum lösemiydi. Benim oğlum nakil oldu, iyileşti çok şükür. Biz de çocuğumuz iyileştikten sonra hastaneyi bırakamadık. Çünkü biz orada yaşadık, geçirdik. Neler yapabiliriz onlar için dedik. Benim hep söylediğim bir şey var. Lösemide, kanser hastalığında daha doğrusu sadece lösemi yok, onkoloji hastalarımız da var. Tedavi artı moral diyoruz hep. Sonuç pozitif oluyor. Tedavimiz tabii ki de doktorlarımızın, hastanemizin, sağlık çalışanlarımızın elinde. Bir de kan bağışlarının elinde. Benim oğlum bugün yaşıyorsa bize verilen donör sayesinde, ilik sayesinde.
Şerife Gürdal, lösemi hastalığında moralin etkili olduğunu ve ailelere büyük bir görevin düştüğünü ifade etti.
Moral kısmı da önce ailelerimizin, anne baba çok pozitif olacak, çevre destek verecek ve bizim gibi gönüllülerin, bu çocuklarımız kendilerinin düşünüldüğünü gördükleri zaman, orada yalnız olmadıklarını hissettiklerinde gerçekten çok mutlu oluyorlar.
Pandemi döneminden önce hastanede yatan çocuklar için özel etkinlikler yaptıklarını söyleyen Gürdal, çocukların bir günlüğüne de olsa hastanede olduklarını unutarak eğlendiklerini kaydetti.
Neler yapabiliriz diye düşündük. Devamlı çocukların isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. Özel istekleri oluyor, onları karşılıyoruz, tablet gibi. Özel istedikleri oyuncaklar oluyor, kıyafetler oluyor, onlar gibi. Özel günlerde de yılbaşı, bayram, 23 Nisan gibi büyük etkinlik yapıyoruz. Toplu olarak hepsine hediye dağıtıyoruz.
Lösemili çocuklar için başlatılan kampanyaya destek veren Ahmet Can Bolat ise, elimizde sihirli değnek ve bir hakkımız olsa hiçbir çocuğun hasta olmaması için kullanırdık şeklinde konuştu.
Kendi çocuğu da lösemi hastasıydı. O günden beri gerçekten şu anda içinde bulunduğu ortamı görseniz tamamen kendisini lösemili çocuklar için, lösemi hastaları için adamış durumda. Bunu bizler de bildiğimiz için, bunu Türkiye'de birçok kişi takip ediyor, biliyor. Gerçekten çok fazla destekçisi var. Bana hani bu tarzda bir şey yapalım mı diye sordu bayram için, bayram tebriği ve bir umut olmasını istedik. Ne yapalım, ne edelim? Bir çikolatanın üstüne dedik ki en azından hem hediyemiz çikolata olsun, üzerine bir de barkod koyalım. Barkoda da bir video gömelim. Ama bu video nasıl olsun diye konuştuk. İşte kendisi daha önce iyileşmiş tüm hastalardan bir görsel almayı düşündü. Aldığı görselleri ben burada hepsini bir video haline getirdim. Hayat Bayramı Olsa şarkısıyla birlikte de bir slide haline getirdik. Çikolataların üzerindeki barkodla da hastalara bunu en azından ne hissettiklerini ve bir umut olması için gönderdik.